Senin fırfırmadan aslan.
Herkese selam arkadaşlar.
Benim odamı topladık.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Erdem'e sürpriz bir oyunum var bugün.
Benim odamı topladık. Benim odamı bakın.
Evet, bugün Erdem'in odasındayız arkadaşlar. Erdem'in odası burası. Erdem'in odasında sürpriz bir şey yapacağız.
Burayı topladık.
Evet, acaba ne yapacağız Erdem?
Burayı ben toplayacaktım.
Erdem, ne yapacağız acaba? Erdem'e söylemedim arkadaşlar ne yapacağımızı.
Burayı ben toplayacaktım ama.
Evet, buraları toplayacak arkadaşlar. Erdem, şimdi sürprizimi söylüyorum sana.
Söyle.
Boya kalemleriyle ne yapıyoruz?
Sesim.
Resim. Ama nereye resim?
Hı.
Hayır, duvara değil. Tabii ki de dolaba resim yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Erdem'in dolabını süslüyoruz.
Aa!
Başlayalım mı Erdem? Yapalım mı?
Şunu çıkan, şunu çıkan.
O durabilir orada. O durabilir.
En üstte.
Sen aşağıları yaparsın. Ben de yukarıları yaparım. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Başlayalım mı?
Buradan boyamı
Boya kalemlerimiz burada arkadaşlar hepsi.
Evet.
Buradan seçip seçip yapalım, tamam mı? Ne yapacaksın sen?
Defter yaptım.
Cetvel mi?
Hayır.
Defter mi?
Hı?
Ya şimdi buradan kalem seçelim arkadaşlar.
Yeşil yap. Atık yeşil yaptım defteri.
Renkli renkli yapalım, tamam mı? Ben de kırmızıyı aldım şimdi ilk başta. Şöyle buraya bir tane arkadaşlar sizin için kalp çizeceğim arkadaşlar.
Topla.
Bu kalp size geliyor. Evet, şöyle yukarıya doğru çizelim Erdem. Sen de çiz anneciğim. Sen ne çizeceksin?
Defter.
Cetvel mi?
Defter.
Defter mi? Evet arkadaşlar, bu kalp sizin için. Şöyle boyayalım birazcık da. <laughs> Evet Erdem, benim kalbim nasıl oldu? Erdem de defter yapıyor arkadaşlar. Ben çok büyük yaptım. <laughs> Evet, şimdi başka bir renk alalım buradan.
Evet.
Hangi renk alalım? Pembeyi seçtim. Şimdi ne yapsam acaba Erdem? Ne yapayım?
Hı. Sen yap.
Hiç düşünmedik arkadaşlar ne yapacağım.
Musluk. Musluk.
Musluk mu?
Hı?
<laughs> Nasıl yani? Çeşmenin ne işi var dolabında? Aa, ne yapsam ne yapsam?
Erdem yaz.
Erdem yazayım. Erdem yazıyor zaten. Buraya Erdem yazdık arkadaşlar.
Tamam.
Erdem de dolabına yapıştırmış.
Şuraya kitap yazar mısın bir?
Kitap mı? Nereye yazalım?
Şuraya yeşil de.
Yeşil, pembeyle yazalım. Renkli renkli olsun.
Tamam.
Yazalım mı? Şuraya kitap yazalım arkadaşlar.
Ya da hayır ya.
Şuraya. Buraya mı?
Hı?
Dur. Nasıl sığacak oraya ama? Kitap. Şuraya da gülücük yapayım mı?
Yo yo yo.
Yapmayayım mı?
Şimdi.
Şuraya gibi oldu. Dur, şurasını silelim. Ay, biraz bulaştı. <laughs> Tamam. Nasıl oldu?
Bak şu dediğin tane ya, onu yaptım ben.
Defter yapmış arkadaşlar Erdem. Ben pembeyle ne yapsam acaba ya? Şuraya da bir tane yıldız çizeyim o zaman ya.
Ben de tezgah yaptım.
Tezgah mı? Şöyle bir yıldız yapalım.
O da tezgah ya.
Şuraya da bir tane cupcake çiziyorum arkadaşlar. Evet, şimdi cupcake'imizin önce tabanını çizelim. Erdem, sen ne çiziyorsun?
Sen de yıldız mı çizdin ona?
Ben oraya yıldız çizdim bir tane. Ay, bu nasıl cupcake ya? Şöyle.
Evet. Şöyle çizgileri de olsun. <laughs> Yamuk yumuk oldu. Şimdi üstünü de renkli renkli yapalım. Üstünü mor yapalım bir tane. Şuradan mor alalım. Erdem sen ne çiziyorsun?
Oo.
Ne çiziyorsun? Ama hep yeşil yapıyorsun, farkında mısın?
Oo.
Biraz kalemleri değiştir. Şimdi üstünü nasıl yapsak? Şöyle, şöyle, şöyle. Bu nasıl bir cupcake oldu? <laughs> Ay çok iğrenç oldu. Saçma sapan bir şey oldu ya.
Evet. Çok kötü.
Ha, şurasını da şöyle yapalım. Heh, birazcık düzeldi. Arkadaşlar resmim iğrenç değil mi? Kabul ediyorum. <laughs> Evet diyor ya bir de buradan. Evet diyor ya bu çocuk ya. Bu çocuk benim resmimi beğenmiyor.
Ben de böyle sertleşiyorum.
Ama gerçekten kötü oldu, böyle cupcake mi olur ya?
Ben de çok çok.
Sen ne çiziyorsun? Aa, çeşme yapmış Erdem.
Evet bir de.
Ne yapıyorsun? Mutfak dolabı mı çiziyorsun? Ha, mutfak çiziyor arkadaşlar Erdem. Ben şuraya bir tane de ev çizeceğim ya. Şuraya çizeyim mi Erdem evi? Ya da şuna mı çizsem? Ya da o köşeye yapmıyorum. Şuraya. Dur aşağıya yapacağım ya. Şöyle. Şuradan bir tane ev çizelim arkadaşlar. Maviyle ev yapıyorum. Erdem de mutfak dolabı yapıyor arkadaşlar. Çeşmesini yapmış bile.
Evet.
Şöyle bir kapısı olsun. Pencere. Renkli renkli yapsana Erdem. Hep aynı renkle yapma. Şurada da bir penceresi olsun.
Bu duruyor ama.
Şurada da bacası olsun. Hı?
Bu.
Şuraya da yol yapalım arkadaşlar.
Nasıl işte bu da giyiyor.
Ne?
Bak.
Üstüne dokanırsan bozuluyor anneciğim. Üstüne dokanmadan yapman gerekiyor. Şimdi yeşille de ağaç yapacağım ben buraya. Şöyle bir ağaç çizelim. Şuraya da bir tane çizelim. Erdem evim nasıl oluyor? Tata! Şurada da yeşillikler olsun. Bitti. Erdem nasıl oldu evim? Hı? Erdem mutfak çizdi arkadaşlar. Çeşmesi. Erdem elini var ya dokarsan şey oluyor. Bozuluyor anneciğim. Elini dokamadan yapman gerekiyor. Şimdi turuncuyla ne yapsam acaba ya? Turuncu hiç kullanmadım. Turuncuyla da bir şeyler yapmak istiyorum.
Dokunmuyorum ki.
Hı?
Dokunmuyorum.
Dokanmıyor musun? Şöyle kalem var ya uzaktan tutacaksın. Şöyle tutacaksın. Yoksa elin değiyor. Evet. Deftere yapar gibi değil anneciğim. Deftere yazar gibi yaparsan olmuyor. Şuraya da ne çizelim Erdem? Ne çizeyim turuncuyla? Acaba ne çizsek?
Pasta çiz.
Pasta mı?
Hı?
Tamam. Turuncu bir pasta. Şimdi kat kat mı?
Pasta çiz. Hı?
Tamam. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan şöyle.
Bir kat olsun. Şuradan şöyle. Bu da ikinci kat olsun. Bir tane de aşağıya çizeyim ya. Biraz büyük olsun. Olsun mu Erdem?
Evet.
Bu da ikinci kat. Şuraya da bir mum çizelim. Mumumuzu boyayalım şöyle. Tada! <laughs> Erdem şöyle de süsleri olsun. Ha, kremasını yapayım. Dur, süs yapmayalım buna. Krema yapalım. Şunları silelim. Ay silinmedi Erdem. Islak mendil getirseydik. Hadi koş bir ıslak mendil getir. Orasını silelim arkadaşlar. Kremasını yapacağız. Üstünü boyasak mı acaba? Boyayalım mı Erdem? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Boyasak mı? Renkli renkli olsun mu?
Tamam sen mi geldin? Üstüne de boyama.
Kremalarını boyayayım mı şöyle? Mesela şurası mavi olsun.
Ah.
Bir tane bana ıslak mendil çıkarır mısın Erdem? Bir tane.
Tamam.
Şöyle.
Tutayım. Sonra da suya. Tuz ne yaptın sen bir de?
Ne yaptım?
Bütün renk bütün aldın.
Kremalarını renkli yapıyorum arkadaşlar. Şöyle mavi olsun. Ay çok kötü oldu ya. Şöyle mi yapsam acaba?
Al. Al. Ben şey mi?
Tüh, bozdum. Ha, sil hadi orayı. Dur bak şöyle. Hop. Arkadaşlar bizim bu dolabımız ıslak mendille silince çıkıyor. O yüzden resim yapıyoruz. Yoksa yapmayız değil mi Erdem?
Hı?
Yoksa çıkmazsa dolabımız kötü olabilir. Ay ben burayı neden mavi yaptım? <laughs> Dur, ıslak mendil nereye gitti? Islak mendil. Heh. Şurayı turuncu yapacağım ya. Turuncu, turuncu, turuncu burada.
Evet olsun.
Hı. Bu da turuncu olsun ya şöyle. Şimdi başka ne yapalım Erdem? Ay Erdem. Şeyine bastım, garajına bastım.
Benim odam bitti herhalde.
Arkadaşlar geriden de böyle gözüküyor dolabımız. Şimdi başka ne yapsak acaba? Bize fikir verin. Karpuz yapalım mı Erdem? Şimdi bir tane karpuz yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Benim resmim çok kötü ya. Ben resimden hiç anlamıyorum.
Tamam benim bitti.
Erdem mutfak yaptı oraya. Şimdi aşağılara başka bir şeyler yapabilirsin Erdem.
Ben pasta yaptım sonra.
Pasta mı yapacaksın? Yap. Şuraya bir tane karpuz çizelim.
Ya da tap.
Şöyle bir dilim.
O tarafımı yaptım. Hadi bu
Şurası şöyle sivri olsun. Hop. Bu nasıl bir karpuz? Şurasını yeşil yapalım.
Üstten gelmişti. Sana yanlış yaptım.
Üstünde kırmızı yapacağım şimdi.
Çok.
Hii, ay yere düştü, korktum ya.
Evet. Şuna boyadım. Boyadım.
Ne yaptım?
Şuna boyadım. Çemede de boyadım.
Ya. Bu boya kalemlerini yere mi koysak acaba? Oradan alması zor oluyor. Şöyle. Karpuz. Böyle karpuz mu olur ya? <laughs> Şurasını da sarı mı yapsam acaba? Ya da açık yeşil nerede Erdem? Şu kalemleri bir yere koysak ya. Yerden alalım. Onu bana bir dakikalığına verir misin? Bir saniye, hemen vereceğim geri. Şurasını da açık yeşil yapalım. Evet, çekirdeklerini de yapalım. Siyahımız nerede? Siyah, siyah, siyah burada. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben de cupcake.
Erdem benden daha güzel resim yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tada! <laughs> Erdem, karpuzun nasıl oldu? Sen cupcake mi yapıyorsun?
Evet.
Bir de başka ne yapsak acaba?
Ben kek yapıyorum.
Kahverengiyle araba yapacağım. Araba yapmayı deneyeceğim şimdi. Nereye çizsem? Çok büyük çizdim, yer kalmadı ya. Şuraya da çizsem mi?
O işte.
Orası da çok köşe ya.
Top kesin.
Aşağı mı çizsem? Şuraya aşağı çizeyim ya da ya.
Benim oğlum musunuz cupcake?
Şöyle. Hı? Erdem'in cupcake'i çok güzel oluyor. Şöyle bir araba çiziyorum arkadaşlar. Rastgele. Acemi işi. <laughs> Erdem, arabama bak. Bu nasıl bir araba? <laughs> Erdem. Nasıl oldu araba? Şuraya da şöyle bir şeyler çizelim. Şuradan da şöyle bunun kapısı olsun. Ay, göstermiyormuşum ya. Kameraya bakmayınca telefonu unutuyorum. Arkadaşlar Erdem de araba çiziyor. Erdem'in arabası çok güzel olmuş. Wow. Ama sen hep yeşil yapıyorsun. Neden hep yeşil yapıyorsun? Arkadaşlar resimlerimiz böyle. Başka ne yapsak acaba Erdem? Ne çizelim sence Erdem? Hı? Erdem? Ne çizelim? Erdem hiç fikir vermiyorsun ama. Arkadaşlar Erdem'in arabası nasıl oluyor? Bence şahane oluyor. Çok güzel oluyor. Harika. Şimdi başka ne yapalım Erdem? Hı?
Şimdi arkadaşlar şuraya da şekilleri çizmeye karar verdim. Şimdi ilk başta neyi çizelim? Üçgen çizelim. Şöyle bir, şöyle. Ay göstermiyormuşum. Üçgen. İçini boyasak mı Erdem?
İçini boyama.
Boyamayayım ya. Tamam, bence de boyamayayım. Şimdi başka bir renk alayım şurada. Kırmızıyla devam ediyorum.
Ay yok.
Kırmızı bir kare.
Ben yanlış yapıyorum.
Ha?
Yanlış yaptım.
Neyi yanlış yaptın anneciğim?
Şu ev yaptım.
Karemiz de tamam. Şimdi neyi çizelim? Turuncuyla ne çizelim Erdem? Hı?
Hı.
Üçgen çizdim.
Yuvarlak.
Kare çizdim.
Yuvarlak. Yuvarlak.
Şimdi yuvarlak yani daire.
Daire. Evet.
Öyle de bir... Ay bu nasıl bir daire oldu <laughs> böyle yamuk yumuk oldu ya. Daire. Şimdi başka ne çizeyim? Bir de dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Maviyle çizeyim bunu da. Maviyle de dikdörtgen. Şöyle bir uzatıyoruz. Tada! Şimdi başka ne çizelim Erdem? Nasıl gözüküyor arkadaşlar dolabımız? Erdem'in dolabını süslüyoruz resimlerle. Erdem sen ne çiziyorsun?
Ben de.
Hı?
Ben de.
Ev mi çiziyorsun?
Evet.
Evet, Erdem de ev çiziyormuş arkadaşlar. Çok güzel oluyor Erdem'in evi. Erdem renkli renkli yapabilirsin anneciğim. Hep aynı renkli yapmana gerek yok bence. Şimdi şuraya başka ne çizelim arkadaşlar? Ne çizsek acaba? Hiçbir şey de gelmiyor aklıma ya. Erdem ne çizeyim oraya? Hı? Buldum. Kurabiye adam çizeceğim. Kahverengi nerede? Kurabiye adam çizelim oraya da arkadaşlar. Kurabiye adam videosu çekmiştik arkadaşlar. İzlediniz mi o videomuzu da?
İstediğiniz mi o videomuzu da?
Şöyle. Evet, izlediniz mi arkadaşlar o videomuzu da? Erdem de soruyor. Dey bu nasıl bir kurabiye adam oldu böyle? <laughs> Ay, arkadaşlar dolaba resim yapmak çok zor ya. Çok zorlanıyorum. Şuraya göz çizeyim. Ağız çizeyim bari de biraz düzeltmeye çalışalım. Bu nasıl bir kurabiye adam?
Tabu tadı.
Kapı çalıyor.
Ben afiyim.
Dur şunu da çekeyim. Tamam. Ay yamuk yumuk oldu. Erdem şimdi de sarıyla yapacağım Erdem.
Tabu yazdık.
<laughs> Kapıyı açtık arkadaşlar. Kapı çalmıştı. Şimdi şuraya da sarıdan ayıcık yapacağım.
Ben de asla en aşağıda çiziyorum içini.
Eşyalarını mı çiziyorsun?
Evet. Ben de öyle çiziyorum.
Ya. Aferin sana. Şimdi şuraya ayıcık yapıyorum. Bu köşede yazması biraz zor.
Bir de orada aklıma söylemiyor.
Şöyle bir yuvarlak yapalım. Sonra şöyle bir kulak yapalım.
Ben sonra çiziyorum.
Bu nasıl bir ayıcık?
Toka açtı sonra çiziyorum.
Toca Life mi? Toca Life mi yapıyorsun yani sen?
Evet.
Ya.
Benim elimi.
Yankı her tarafını değişik değişik yaptım. Evet, değişik değişik yaptım.
Bu nasıl bir ayıcık ya? <laughs> Kediye benzedi Erdem. Erdem ayıma bak. Gördün mü Erdem ayıcığımı? Gözlerini çizelim bari. Kedi gibi oldu arkadaşlar. Kedi mi olsun yoksa bu? Kedi olsun ya bu. Hiç ayıcığa benzemedi. <laughs> Sen ne çiziyorsun?
Ben de.
Ev mi?
Evet.
Çatısını kırmızı yap bence.
Ama bitti bitti.
Kırmızı güzel olur. Evet, bütün resimlerimiz böyle. Hadi bay bay yapalım, biz devam edelim, tamam mı?
Evet. Ama benim işim ya da.
Ne işin var?
Salonu yaptım ben.
Salonu mu yapacaksın? Ben senin çatını kırmızıya boyayayım mı?
Bu ya.
Tamam. Çatısını kırmızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kiremitler yapalım. Sen de aşağısını yap, sonra kapatalım hadi.
Bir de sonra sonra çocuklar.
Evet, öyle öyle de çizeceğim.
Bak anne arkadaşı bir de çizdim.
Bu Erdem'in evi arkadaşlar.
Bak anne sonra arkadaşı bir de çizmedim.
Akıllı süpürge mi çiziyorsun?
Hayır.
Ha, çizmedin mi?
Soba çiziyorum.
Tata, çatımız hazır. Sen ne çiziyorsun?
Soba.
Soba mı? Aa, köy evi mi bu yani?
Evet, benim köyüm.
Soba çizdi arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu Erdem'in sobası.
Ay parmağım gitti.
Hı?
Parmağım.
Ne oldu parmağına? Acıdı mı?
Evet, bu kudu.
Ya. Evet, ağacımız, evimiz. Bütün çizimlerimizi yaptık. Hadi gel bay bay yapalım şimdi. Erdem, bak bana. Ne diyorduk arkadaşlar?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay yap.
Bye bye.
<laughs>